Herkese merhaba, TeknoPro kanalına hoş geldiniz. Apple tarafından daha önceden çıkmasını beklediğimiz uygun fiyatlı iPhone SE tanıtıldı. Özellikleri ve Türkiye fiyatı belli oldu. Tasarımının iPhone 8 ile aynı olacağını bekliyorduk ki zaten öyle oldu. Apple bizi bu konuda şaşırtmadı. Arkası cam ve çerçevesi alüminyum bir malzemeyle kaplı olarak geldi. Zaten alıştığımız bir malzeme kalitesi malzeme. Ekranda 4.7 inç Retina HD. iPhone 6'dan beri alıştığımız bir ekran. Bir tek True Tone eklentisi var. 1334'e 750 çözünürlüğünde 326 ppi yoğunluğunda bir ekran. Bu konuda iPhone 11 ile benzer kalitede bir ekran olduğu anlamına geliyor. Donanıma geçersek Apple bize yine düşük fiyata düşük performans olmadığını bir kez daha kanıtlamış oluyor. Gerçekten çok hızlı bir cihaz olacağını biliyorum yani. Çünkü ben de bir iPhone SE kullanıcısıyım. Birinci nesil. Hala sorunsuz stabil bir şekilde cihazımın çalıştığını söyleyebilirim. Kamera konusuna gelirsek ultra geniş açı kamera maalesef yok ama portre modunda fotoğrafları A13 Bionic çipin yardımıyla güzel bir şekilde çekebildiğini sitesinde görebiliyoruz. Video tarafında ise 11 serisiyle aynı 4K 30, 24, 60, 1080p 30-60 kare çekimler yapabiliyor. Optik sabitleyici ile beraber sinematik stabilizasyonu da açabiliyoruz. Suya dayanıklılık konusunda da 1 metre suda 30 dakika dayanabiliyor. Batarya konusunda 13 saate kadar video izleme imkanı sunduğunu biliyoruz. Ve gerçekten yani iyi bir oran. Bu çok iyi bir oran. Hızlı şarj desteği de var. 18 Watt'a kadar hızlı şarj desteği bulunuyor ama benim bildiğim Apple kutu içeriğine yine 5 Watt'lık şarj adaptörünü koyar. Telefonun renkleri kırmızı, beyaz ve siyah olarak karşımıza çıkıyor. Tabi burada zevkler devreye girdiği için pek bir şey söylemem doğru olmaz. Güvenlik konusunda da gelirsek de tabii ki böyle uygun bir cihaza Face ID beklememiz pek mantıklı olmaz. Touch ID zaten gayet hızlı ve güvenli bir şekilde çalışıyor. Fiyat konusuna gelirsek de ABD ve Avrupa fiyatı olarak gayet ucuz cihazlar. Ancak Türkiye için konuşursak dolar kurundaki tırmanış ve yüksek vergilere kattığımızda maalesef ABD'de 399 dolardan başlarken bizde 5299 TL'den başlıyor. Fiyat ciddi oranda artıyor peki. Depolama arttıkça fiyat 6599 TL'ye kadar çıkabiliyor.
Evet, iPhone SE ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bence gayet iyi bir telefon olmuş. Size SE hakkında görüşlerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.